Herkese merhaba. Ben Nilgün Akman. Astrolog olarak neler yapıyorum? Sizlere bugün bunu anlatacağım. Danışanlarıma doğum haritası analizi yapıyorum. Ayrıca doğum saatini bilmeyen danışanlarımın doğum saati çalışmaları, yani rektifikasyon çalışmaları yapıyorum. Yine aromaterapi çalışmalarıyla danışanlarıma destek veriyorum. Evet, danışanlarıma bunları yaparken biraz kendimden bahsedeyim. Ben kimim? Benim Yengeç burcu, duygusal, naif yapıya sahibim ama yükselenim aslan, aslan özelliğini de bir o kadar taşıyan birisiyim. Yani liderlik ruhum, öncü olmam, daha farklı işte bir iş yapılacaksa hemen onu yapmam gerekir. Yani bir nevi böyle önde olmam gereken bir özelliğim de var. Zaman zaman yengeçin özelliklerini taşısam da, zaman zaman onun gibi kırılgan, naif olsam da ama bazen de aslan gibi bir liderlik ruhunu taşıdığım için de bu yönümü de gerçekten seviyorum. Bugünlerde gökyüzü çok yoğun, çok hareketli. Ben gökyüzündeki bu tutulmalar, güneş tutulması, ay tutulması, inanın o kadar çok yoğun yaşıyorum ki ve hangi evimde, dördüncü evimde bu tutulmaları çok yoğun bir şekilde yaşıyorum. Zaman zaman çok enerjim düşük, zaman zaman üstesinden gelmeye çalışıyorum ki hepimiz öyleyiz. Hepimiz farklı konularda, farklı evlerde, farklı evlerin konularında bunları yaşıyor oluyoruz. Ben de astrolog olarak evet gerçekten tutulmaları fazlasıyla yaşıyorum. Bunun yanında gökyüzündeki bu tutulmaların yanında retroların yaşatmış olduğu bize bazen çok canımızın yandığı ama her zaman da bunlar bizim canımızı yakmıyor. Tutulmalar da canımızı yakmıyor. Bazen de bize güzellikler de getirebiliyor. Buraları da yakalamak gerekir diye düşünüyorum. Önümüzdeki yıl için işte bu son Merkür Retrosu'nu da bitirdikten sonra 2023'ü nasıl yaşayacağımızı bir sonraki videoda sizlere anlatıyor olacağım. Beni izlemeye devam edin.